Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu hafta da bir şeyler okuduk ve onları burada size aktarmaya, belki biraz eleştirmeye, belki de biraz övmeye geldik, kim bilir.
Hiç bilemezsiniz.
<laughs> Yine ben başlıyorum. Artık şey oldu yani, ben başlıyorum, kurtuluyorum.
Sen başla, ben biraz şurada tırnak törpüleyeceğim canım.
<laughs> Şimdi, şimdi efendim, geçen hafta hatırlıyorsunuz Malsay'ı Erlend Loe anlatmıştım. Orada bir kitap daha aldım Zülfikar'ın iş yerinden. Onu da inşallah haftaya anlatırım demiştim.
Hı hı.
Okudum. Heyecanlanarak almıştım. Hatta sen de demiştin ki ben alacaktım, sen almasaydın.
Ya evet yani.
Kitabımızın adı Konuşan Hayvanlar, Joni Murphy. Johnny ile yalnız.
Gerçekten Johnny yani.
New Mexico'lu bir yazar kendisi. Ben hiç daha önce okumadım. İlk defa okuyorum bir kitabını. Bir kitabı iki bin on altıda sanırım orada en iyi yüz roman arasına falan girmiş. Bu kitap daha yeni. Sanıyorum iki bin yirmi üç sonlarına doğru çıkmış bu kitap.
Hatırlamıyorum işte o tam zamanında ama olabilir. Güncel olabilir bu.
Yazar aynı zamanda bu bir roman tabii ki. Şiir ve edebiyat eleştirileri de yayınlıyormuş.
Bak sen.
Öyle de bir yönü de varmış.
Benim gibi.
Eleştirel bir tarafı zaten var belli. Burada da bir yoğun bir eleştiri var zaten. Benim bu kitabı almamı sebep olan şey hayvan, yani konuşan hayvanlar olduğu için hayvan çiftliği kitabının bana verdiği keyfi bir daha yaşarım, yenilerim diye. Çünkü ben okuduğum kitabı da bir daha okuyamayan bir insanım, bilirsin.
Öyle bir problemimiz var.
Öyle bir e, filmi zor seyrederim, okuduğum kitabı bir daha zor okurum bir keredir yani benim bende.
Tek zıkkımlık kurşunuz var yani.
<laughs> Aynen. O yüzden de o keyfi belki bir daha alırım diye okudum. Bir fable tabii bu. Oradaki gibi aynı. İnsanların olmadığı bir dünya. Sadece hayvanlar var.
Ne kadar güzel.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Yani hayvan çiftliğini okurken ben bu kadar sıkılmak da değil de birazcık o politik tarafı çok uzun geldi bana. İnsanların olmadığı bir dünyada hayvanların dünyasını anlatırken bile onları insanlaştırıp anlatıyoruz. Yani başka türlüsünü şey yapamıyoruz yani, hayal edemiyoruz.
Evet, başka şansın yok ki. Tabii canım.
Onları da insanlaştırarak anlatıyoruz. O zaman da bir sıkıcı olmaya <laughs> başlıyor tabii.
Bir daralıyor insan.
Şimdi hayvanların dünyasını ben hiç böyle hayal etmiyorum. Niye hep böyle hayal ediyoruz? Yani hayvanları da niye kendimize benzetiyoruz? Ama zaten fable dediğim gibi <laughs> yani bu.
Ya bir de başkasını bilmiyoruz ki nasıl yapacaksın?
İşte bilmiyoruz yani, o konuda bir şeyimiz var. Ağır bir kapitalizm eleştirisi var. Politik bir dili var zaten kitabın. Politika, politika, politika.
Ne söylemiştim?
Hayvanların yaşadığı, insanların olmadığı bir dünya ve bir şehir, New York şehri.
Bak sen.
Bir alpaka baş karakterimiz. Kendisi biraz gene sistemin dışında kalmayı yeğleyen, her zaman gibi herkesten farklı olan, bir yönüyle bir aktivist.
Alpaka.
Kendini kanıtlama çabası, kendini var etme çabası olan bir alpaka.
Vay be.
Ve belediyede çalışıyor. Belediyede kayıt memuru olarak çalışıyor.
Adam memurmuş ya.
<laughs> Memur ama işte hayalleri var.
Aktivist dedik.
Bir şeyler yapmak istiyor.
O zaman saygı duyuyorum.
Uzun süredir üzerinde çalıştığı bir tez var. İşte oradan doktorasını yapmak istiyor vesaire.
Hedefleri var.
Konular günümüzle aynı. İşte politikacılar, görevini kötüye kullananlar, adaletsizlikler, düzensiz giden <laughs> Pardon. İşte bütün o devlet düzenindeki, o işleyişteki aksaklıklar, ötekileştirme, insanları ayrıştırma, insanları demişim, hayvanları ayrıştırma demem gerekiyor.
Bir dakika. Evet.
Bu tarz konuları işlemiş. E o yüzden de ben zaten çok apolitik bir insan olduğum için ve çok sıkıldığım için ve kitap da uzun olduğu için iki yüz yetmiş sayfa, üç yüz sayfa yakın.
İyiymiş.
Okunması ve yazış tarzı çok rahat okuyabiliyorsunuz ama konu beni biraz sıktı. Yani bazı yerlerde böyle çok sıkıldım.
Ha.
E, aşırı politikaya eleştiriye girdiği için.
Aa işte. Ay daralıyorum ben de bazen, evet.
Şimdi Alfonso karakteri, adı Alfonso, bu Al- Alpaka'nın. Gene kendi güvensiz bir karakter aslında. Çoğu yerde çok güvensizlik çekiyor. Kafası çok karışık, bir şeyler yapmak istiyor ama bir türlü odaklanamıyor vesaire. Bir en yakın arkadaşı var, onu böyle hani düştüğü zaman kaldıran bir yakın bir dost olur ya, Michel.
Vay be.
O da gene aynı belediyede çalışıyor.
Ya, <laughs> yani büyük belediye.
Daha üst mevkide, yani alt düzey bir yönetici.
Şef, amir falan.
Onun sebebi de zamanında amcasının orada işte farklı mevkilerde olması, yani birisinin tanıdığın torpillisi olması gibi bir şey.
Ha, kayırma.
Kötü bir insan değil ama daha sonra amcası işte ayrılınca, vefat edince o şeyinin de bir özelliği kalmıyor tabii ki. Her şey gelip geçici.
E tabii.
<laughs> Birbirini kayırma, devlet yöneticilerinin nasıl seçildiği, etrafına nasıl kendi akrabalarını işte doluşturduğu, yolsuzluklar, bütün özelleştirmeler vesaire.
İşte o kadar.
Yani bugün yaşadığımız ve çirkin olarak yorumladığımız ne varsa <laughs> devlet yönetimiyle ilgili hayvanların yaşadığı bir dünyada da aynen devam ediyor. Bir anekdot söyleyeceğim sadece. Çok da fazla detaya girmeden. Şey çok komiğime gitti. Okurken böyle beni çok şaşırtan bir yer oldu. Hani biz böyle şey deriz ya insanlarla ilgili bir şey konuşurken, ya böyle bir manzara karşısında da şunu der insan deriz yani mesela kendimizden. Bir cümle vardı. Aynısını hayvan şeklinde söylüyor. Yani şöyle bir durumda da bunu der hayvan dedi mesela.
E ya hayvan çünkü yani.
Benim o çok tatlı geldi bana. Mesela <laughs> kitaptan aklımda kalan o aslında çok mantıklı ama bize çok garip geliyor.
Ya, ya sen duyunca garip ama adamın yarattığı evrende doğru o.
Gerçekten öyle yani o kısımları çok güzel böyle detaylandırmış. Böyle küçük sürprizler <laughs> yapmış yani. Bir de bitirmeden önce şey diyeceğim.
İyiymiş.
Deniz hayatıyla kara hayatı arasında kitapta böyle net bir ayrım var. Bu bir fable olunca tabii hayvanları da insanlara benzetince böyle bir ayrım olmuş. Yani iki taraf birbirinden hoşlanmıyor. Genel olarak deniz canlılarından karadakiler hoşlanmıyor. Böyle şeyler var. Şimdi her zaman her okuduğumuz kitabı da tabii ki çok beğenmeyebiliyoruz. Böyle şiddetle tavsiye edebileceğim bir kitap değil. Aman aman okuyun falan diye.
Yani bazen olur.
Ben çok böyle odaklı baş hayvan çiftliği tadı alacağım diye baş, alacağım diye başladığım için <laughs> sinirlenmişim.
Alacağım. Ya. <laughs>
Okudum. Çok da kötü bir kitap değil tabii, okuyabilirsiniz, görüşlerinizi bildirebilirsiniz aşağıda ama ben hani çok fazla böyle elli elli, yüzde elli veriyorum yani.
Evet. Yani.
O da anlattığı konu açısından değil, hayvanları böyle görmek hoşuma gitmiyor <laughs> birincisi. İkincisi de çok fazla detaya girmiş politika adına.
O evet ya, yorucu olabiliyor.
Onlar beni birazcık bunalttı ben sevmediğim için, ama sevenler için çok güzel bir okuma olacaktır.
Karadaki hayvanlar, sudaki hayvanlar şey olabilir mesela. Karadaki hayvanlar işte beyaz Avrupalı ya da batılı kesimi hitap ediyorsun. Avrupa'yı, Amerika'yı temsil ediyorsun. Sudaki canlılarda Çin olabilir mi acaba?
Ya burada daha çok şey gibi bir şey var. Yani denizdeki canlıların hayata bir katkısı yok. Yani onlar oradalar ve hiçbir şekilde bir katkıda bulunmuyorlar yeryüzündeki hayata falan. İşte gereksizler. Ee,
Şu anki siyasi durumda da öyle. Mesela Çin hep kapalı.
İşlevsizler falan gibi. Yani aynen olabilir. Öyle bir gönderme de olabilir tabii.
Acaba dedim şimdi yani. Şimdi ben de bir kitap anlatacağım.
Hı hı.
Benim de bir kitabım var.
Her zamanki gibi.
Benimki de biraz siyasi bir kitap denk geldi.
Aa, bugün hep böyle denk gelmişiz.
Distopik bir e, metin denk geldi ama yakın gelecek. Benim başka işim yok.
Yakında bir dans kitabı anlatacak. Onda da bir distop, distopik dans olacak bu.
Distopik dans kitabı anlatacağım.
Distopik dans diye bir şey yok çıkarsak ya. <laughs> Ben dans ediyorum, sen bilim kurgu yapıyorsun. İkisi birleşti.
Sen yeter ki yapalım da ben yaparım. Ayıp ettin.
Yani çünkü öbür olanlarda pastadan bize pay kalmadı. Yeni bir şey çıkıyor.
Yeni bir konjonktür yaratacağız.
<laughs> Aynen yani.
Şimdi benim kitabım çok lafı çok dolandırdık.
İsmi, ismi garip kitap. Gene bulmuş an. Neyse.
Opriçnik'in Bir Günü. Şimdi bu Opriçnik'in Bir Günü Vladimir Sorokin'in dilimize çevrilen ikinci kitabı.
Ha, yazarı tanıyorum ama bu kitabı tabii bilmiyorum.
İlk kitabı tipiydi.
Evet.
Güzel kitaptı. Sevmiştim. Opriçnik yani Opriçnik diye okunuyormuş.
Okunuyormuş.
Çarlık döneminde bir teşkilat, yakın koruma teşkilatı. Çar'ın çok yakındaki celladı olarak kullandığı insanları tanımlayan bir koruma teşkilatı gibi bir şey. Türkçe'de bir karşılığı da bir birim aklıma gelmiyor. Gelen varsa yazsın. Çarlık bütün böyle şey pis işlerini mi diyeyim.
Hı.
Birini aldıracaksa bunlar alıyor. Birini öldürecekse bunlar öldürüyor. Bunları gören insanlar ayak altından çekiliyorlar. iki bin yirmi sekiz yılında Rusya'dayız. Bulunduğumuz tarihten dört yıl sonrası, şu an bu videonun çekildiği tarihten, siz bu videoyu ne zaman belki iki bin yirmi sekizde izlersiniz. O zaman anlatırsınız yani nasıl oldu hikaye.
Evet.
Nereye geldi olaylar. Rusya'da gene böyle her şeyin demir yumrukla yönetildiği bir dönemdeyiz. Yani bütün kararı tek bir kişi veriyor. Yani şu anda Putin.
Yani.
O da her şeyi tek başına ve her şeyi tek başına karar veriyor. O dönemde tekrar bu teşkilatın ortaya çıkarıldığı bir gün gelecek. Bir tane Opriçnik teşkilatının üyenin adı da Komyaga. Çok acayip bir isim. Onun bir gününü anlatıyor. Uyandığı andan gününü bitirene kadar olan bir, bir gününü anlatıyor. O gün boyunca neler yaptı, o mevcut devlet düzeni, düzenini bize anlatıyor. Nasıl değişiklikler oluşuyor. Mesela bakın yazar bu kitabı ne zaman yazmış? Ben bu tarihe de burada bakayım istedim. iki bin altıda yazmış.
Aa, çok oldu.
yirmi iki sene sonrası, tamam mı? iki bin altı yılında Rusya'daki durum, Putin'in ve oligarkların yeni yeni ortaya çıkıp böyle şey devlet yönetiminde söz sahibi oldukları dönemler. Adam bunun yaşadığı andan yirmi iki sene çok tuhaf bir tarih seçmiş. Niye iki bin yirmi sekiz?
Evet.
iki bin yirmi altı değil. Bu tarihe olan bir projeksiyonunu yazmış. Büyük ihtimalle tutacak da. Çünkü yani o duruma geldi dünya. Herkes böyle tek güç oluyor.
Evet, evet.
O yüzden çok da uzak bir geleceği anlatmadığı için benim çok hoşuma gitti. Zaten yazarın dili çok güzel. Çevirmen bu işin ehil bir çevirmen. Eyüp Karakuş Rusça'da ehil bir çevirmen. Ben çok beğendim kitabı. Ya okumadıysanız diyeceğim, okumamış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü daha kitap bir haftalık.
Ya bugün hep yeni kitaplar almış. Bu da galiba Aralık iki bin yirmi üçte çıktı diye hatırlıyorum.
Çok yeni, evet.
Yanlış olmasın. Çok yeni kitapları getirmişiz yani.
Sıcak yani, ben böyle soğusun diye bekledim. Çok sıcak yani.
<laughs> Elimizi yaktı kitaplar.
Kapak deseni falan çok iyi olmuş. Çok iyi çalışılmış bir kitap. O anlamda ben beğendim.
Evet, güzel.
Çağdaş Rus edebiyatında yeni yazar yok. İşte çağdaş Rus edebiyatında yeni üretimler yok.
Hmm.
Çok zayıf kalıyor artık.
Var.
Keşke bazı Sovyet edebiyat severlerden ben bunu duydum. Keşke atıyorum Sovyet devam etseydi o dönemler insanlar daha iyi şeyler yazıyordu. Hayır, alakası yok. Yani bu insanlar çok büyük bir değişimden geçtiler doksan bir yılında. O değişimden sonra edebiyatları da yavaş yavaş ona ayak uyduruyor ve çok iyi şeyler çıkıyor.
Çıkacak tabii. Niye çıkmasın yani aslında. Şans vermek lazım.
Öyle çok şey bir eleştiri var. Evet, şans vermezsen bilemezsin. Hala Suç ve Ceza okuma. Onu oku ama yenilere de bak.
Evet. Bu haftada kitaplarımızı anlattık.
Evet ya. Şimdi bu kanal iki bin yedi yüz küsur abonelik bir kanal. Az değil. Az gibi gözüküyor olabilir. Az değil. Yeni izlediyseniz hoş geldiniz. Beğenebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Bir de bu kanalı paylaşabilirsiniz.
Evet.
Bunlar yapabileceklerinizden en iyileri. Bir de şimdi bu kanalda da güzel bizim keyfimiz yerinde ama asıl güldüğümüz, eğlendiğimiz, gülmeceli içerikleri bir araya topladığımız, bir şeylere tepki verip parodiler yaptığımız başka bir kanalımız var. Sosyalde.
Sosyalleş. Onu da bırakalım.
Efekti bıraktım bir de.
<laughs> Artık efekt de yapıyor. Yakında benim hiçbir şey yapmama gerek kalmayacak.
Şöyle yapacağım.
Gerçekten çıkacak oradan. <laughs>
Yani yapayım böyle sihirbazlık. Neyse. Onu da takip edin ya. O da yani o da bizim. O da sizin.
O zaman biz haftaya başka kitaplarla gene karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.